Herkese merhabalar. Özel Çankaya Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Asım Kayaalp. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Hocam bugünkü konumuz robotik cerrahi. Robotik cerrahi nedir ve avantajları nelerdir?
Evet, e, ortopedide robotik cerrahi aslında yeni bir durum değil. Belki yirmi yıldır, hatta daha eski zamanlardan beri uygulamaları olan bir alan. E, fakat son yıllarda geliştirilen robot, e, bilgisayar teknolojisi bu alanda önemli bir e, fark yarattı. E, ve şu anda ciddi şekilde dünyanın gündemine oturdu. E, birçok e, protez cerrahisi, özellikle diz ve kalça protezleri artık robot yardımlı cerrahi diyebileceğimiz e, yöntemle yapılabiliyor. E, biz de bu uygulamayı e, yılbaşından beri başlattık. Aslında çok eskiden beri tanıyoruz robotu ama e, aktif olarak başlatmamız e, yılbaşını buldu. E, birçok hastayı tedavi ettik bu yöntemle e, ve şimdiye kadar elde ettiğimiz sonuçlar da gerçekten çok başarılı. Nedir farkı? Biz bunu ellerimizle yapıyorduk, gözümüzle yapıyorduk. Şimdi robot var. E, robot bize ne sağlıyor? Robotun birçok avantajı var. Bir defa çok iyi bir ameliyat öncesi planlama sağlıyor. Yani hastanın, her hastanın anatomisi birbirinden farklı biliyorsunuz, kemik yapısı. Bu kemik yapıyı çok çok iyi analiz ediyoruz bilgisayarlı tomografi yardımıyla. Sonra buradan elde ettiğimiz verilerle hastanın ameliyat öncesi planını tam olarak çıkartıyoruz. Protezi, protezin boyutu, onun uzaydaki yerleşimi gibi konuları hatasız olarak hı hı. yapabiliyoruz. Sonra da bu programı robota yükleyip ameliyat sırasında protez yerleşiminin hatasız bir şekilde yapılmasını sağlayabiliyoruz. De, elimizle, gözümüzle koyduğumuz protezlerde mutlaka bir yanılma payı var. Başarısız demiyorum, onlar da çok başarılı girişimler ve hala biz de uygulamaya devam ediyoruz. Ama robot bize burada çok büyük bir üstünlük sağlıyor. Bunun yansıması ne oluyor? Hastalar protez ameliyatlarından sonra eklemlerini daha çok kendi eklemleri gibi hissediyorlar. Ee, yani yabancı bir cismin konulduğu duygusunu daha az algılıyorlar. Daha çabuk rehabilite oluyorlar. Yani günlük hayata daha çabuk geri dönüyorlar. Daha az ağrılı hissediyorlar. Diz protezlerinde çok korktuğumuz, hastaların da korktuğu emboli riski çok önemli ölçüde azalmış oluyor. Kalça protezlerinde yine önemli komplikasyonlardan olunan konulan protezin yerinden çıkma riski çok çok önemli ölçüde azaltılmış oluyor. Ee, yani hiç azımsanmayacak avantajları var.
Peki dezavantajı var mı robotik cerrahinin? Bir tek e, dezavantajı var. O da e, teknolojiden kaynaklanan e, ameliyatlara ilave bir maliyet getirmesi.
Hı
Peki bu kabul edilebilir bir maliyet mi? Elde edeceğimiz sonuçları, düşen komplikasyon oranlarını düşündüğümüz zaman kesinlikle karşılanabilecek, e, kabul edilebilecek bir e, maliyet.
hı.
E, şunu da özellikle belirtmek istiyorum. E, maliyetlerden bahsediyoruz ama hepimizin ekonomik durumu birbirinden farklı. Ben hastalarıma şunu söylüyorum. Eğer robotik cerrahi karşılama imkanınız varsa, ekonomik durumunuz bunun için yeterliyse hangisini tercih edeyim diyorsanız mutlaka robotik cerrahi tercih edin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hastalarımız da bunun için kendini zorluyor. Ben de izliyorum. Hani robotik ter- e, cerrahi tercih etmek istiyorlar. O yönde kararlar veriyorlar hastalarımız genelde.
Evet, zaten ileride kullanım artacak, e, e, maliyetler de azalacaktır mutlaka.
Hı hı.
E, ama sistem bu tarafa doğru gidecek. E, bu tür teknolojileri ameliyatlarımızda e, daha yaygın olarak kullanacağız.
Göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.